Çelik kasanızın sistem zamanını kasa üzerinden değiştirmek için yıldız tuşuna iki kez basın. iki sıfır sıfır bir bir sıfır tuşuna basın. Ekrana Y E geldiğinde yılın son iki hanesini girin. Ekrana O N geldiğinde ayı iki haneli olarak girin. Ekrana D A geldiğinde günü iki haneli olarak girin. Ekrana H O geldiğinde saati iki haneli olarak girin. Ekrana I N geldiğinde dakikayı iki haneli olarak girin. Ekrana S E geldiğinde saniyeyi iki haneli olarak girin. Eğer işlemi doğru yaparsanız good yazısı gelir ve sistem zamanınız güncellenir. Yanlış olursa ekrana bug yazısı gelir ve aynı işlemi lütfen tekrar yapınız.